İyi geceler kankalar. Bugün günlerden dokuz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi, saat şu anda yirmi üç kırk iki. Bu hafta vizyonda olan filmler. dokuz Aralık iki bin yirmi iki Nasreddin Hoca. Zaman Yolcusu. dokuz Aralık iki bin yirmi iki Kurak Günler. altı Ocak iki bin yirmi üç Düşeş Bir Mafya Sızıntısı. altı Ocak iki bin yirmi üç Evlad-ı Cin. altı Ocak iki bin yirmi üç Fabelmanlar. altı Ocak iki bin yirmi üç Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. altı Ocak iki bin yirmi üç Sevda Mecburi İstikamet. otuz Aralık iki bin yirmi iki Lanetli Göl. otuz Aralık iki bin yirmi iki Hayalimdeki Düğün. yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki Ayı Kardeşler. Dünyaya Dönüş. iki Aralık iki bin yirmi iki Çakallarla Dans altı. on altı Aralık iki bin yirmi iki Avatar. Suyun Yolu. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda on üç Ocak iki bin yirmi üç Gasp. on üç Ocak iki bin yirmi üç Tamiri Mümkün. on üç Ocak iki bin yirmi üç A I. on üç Ocak iki bin yirmi üç Servet Operasyonu. on üç Ocak iki bin yirmi üç Hayaller Ülkesi. Gizemli Macera. on üç Ocak iki bin yirmi üç İllegal Hayatlar. on üç Ocak iki bin yirmi üç M üç Gan. on üç Ocak iki bin yirmi üç Ammar üç, Cin Kabilesi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.